on sekizinci yüzyıl. Lale, şiir, müzik ve kitap. on sekizinci yüzyılın ilk yarısında Paris'te Çocuk Kral on beşinci Louis tarafından benzeri görülmemiş bir törenle karşılanan Osmanlı elçisi yirmi sekiz Mehmet Çelebi, meşhur Paris Rasathanesi'nde ay yüzeyindeki lekeleri, Venüs'ü ve Jüpiter'i teleskopla izledi. Elçinin İstanbul'a dönüşünde yanında getirdiği kitaplar arasında Cassini'nin yazma eserleri de bulunuyordu. on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında Cassini'nin Türkçe'ye çevrilmiş kitapları ve gökbilim cetvelleri Nuruosmaniye Camisi'nin yanı başında yer alan Nuruosmaniye Kütüphanesi'nin raflarında yerini aldı. Divan yolu üzerinde geçmişte Konstantin Forumu olarak bilinen Çemberlitaş'a bakan, şehrin en büyük çarşısına komşu Nuruosmaniye Camisi, barok mimarisiyle yeni bir kültür döneminin simgesi olarak kabul edilir. En çok kütüphane yaptıran padişah olarak bilinen birinci Mahmut döneminde inşasına başlanan Nuruosmaniye Camisi, bin yedi yüz elli beşte üçüncü Osman zamanında tamamlandı. Bu cami, kıvrımlar, deniz kabuğu motifleri, burmalı ve yuvarlak silmeler, yuvarlak kemerler, yivli başlıklar gibi Fransız, barok ve batılı neoklasik detayları sergileyen ilk Osmanlı dini yapısıydı. Nuruosmaniye Camisi'nin mimarı Simeon Kalfa hakkında pek bir bilgimiz yok. Bina Emini'nin kaleme aldığı risalede inşaat sırasında Simeon Kalfa'dan caminin resmini isteyen padişah resmi beğenmeyince bu kez bir mücessem tersim, yani cisimlenmiş bir resim ferman buyurur.
Acaba Simeon Kalfa birinci Mahmud'a bu caminin bir maketini hazırlayıp sunmuş mudur? Dikdörtgen veya kare yerine bir elips havası veren at nalı şeklindeki avlusu ve son cemaat yerine eklenen poligonal bir revakla Osmanlı mimarisinde başka eşi olmayan bir yarı açık mekan elde edilir. Nuruosmaniye, tek kubbeyle örtülü, geniş bir iç hacme sahip görkemli bir yapı. Kubbesinde Nur suresinin otuz beşinci ayeti Allah göklerin ve yerin nurudur yazıyor. Caminin adının üçüncü Osman'dan veya iç mekanı aydınlatan ışıktan geldiği söylenir. Tıpkı avluda olduğu gibi mihrap çıkıntısının poligonal şekli dikkat çekiyor. Levhaları yazan hattatlar içinde Enderunlu Hattat ve Müzehhip Bursalı Ali Efendi'nin ismi minberin yanındaki pencerenin üzerindeki levhada yazıyor. Işıklı caminin bezemelerindeki dalgalı hareketler, yön değiştiren duvarlar, birçok unsurun yenilenmesiyle elde edilen özellikler Nuruosmaniye'yi İstanbul'un eşi olmayan kendine özgü bir barok anıtı yapıyor.
on sekizinci yüzyılda Osmanlı'nın başkenti Avrupa'yı başka bir gözle görmeye başladı. Mimaride, süslemede, şiir ve musikide, konakların tavan nakışından barok üslupta inşa edilmiş camilere İstanbul'un kent imgesi oldukça değişti. Değişen şehrin barok anıtı Nuruosmaniye Camisi de bu zamana tanıklık etti.